Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Sivas'ta bulunan bir oteli hep beraber gezeceğiz. Ama dışarıdan çok güzel bir otele benziyor. Bakalım. Kendimi bir an Diyarbakır, Mardin taraflarında hissettim. Sanki o taraflara da çok gitmişim, o taraflara da hiç gitmemişim. Aslında ben Türkiye'de çok fazla gezmedim yani. Ülkeler mi desiniz, Türkiye mi deseniz maalesef şu an o kadar çok fazla Türkiye'yi gezmedim. Bizimkilerin seslerine göre gidiyoruz. Burası kimin odası? Size ait değil mi Enes Kamil? Bir adet ben. Şöyle iki tane yatak var burada. Şurada bir şey var mı acaba? Burada da bakalım neler var. Bizimkiler, yemin ediyorum, kalabalık gelmek. Burası da böyle. Ama tarihi olması çok hoşuma gitti. Çok güzelmiş. Böyle bir şey beklemiyordum. Eren, yakaladım seni.
Biraz dinleneceğiz, sonrasında inşallah Sivas'ı gezeceğiz. Ama önce Enis Nuri'ye gitmem gerekiyor. Beraber gideriz artık sizinle. Şöyle burada Nisanur Hanım'ın yatağı. Ayşe'yi diğer yerden çekim yapıyor.
<laughs> Resul abi yakaladık burada. Ay çok güzelmiş burası. Şey, Diyarbakır Mardin şeyi var değil mi?
Evet, burası. Evet, havası var gerçekten.
Evet.
Burası suite oda olarak geçiyor.
Teyzem de burada çekim yapıyor.
Pardon, ben böyle geçeyim.
<laughs>
<laughs> Nereye geçeyim?
Şurada da
Burası.
en azından çok temiz, çok güzel.
Hı.
Sesini kısarsın Ayşe.
Yok, zaten sesi kapatacağım ama şey olması.